Merhaba, bugünkü videonun konusu Hint astronomisi ve matematiği. Hint astronomisi ve matematiği tarih boyunca birçok önemli keşif ve teorinin beşiği olmuştur. Bu alandaki çalışmalar M.Ö. 1200'lere kadar uzanmakta ve Hindistan'ın bilimsel düşünce tarihindeki yerini sağlamlaştırmaktadır. Bu videoda Hint astronomisinin ve matematiğinin temel özelliklerine ve katkılarına odaklanacağım. Hint astronomisi antik dönemlerden itibaren gökyüzünü gözlemleme ve zaman hesaplama ihtiyaçları doğrultusunda gelişmiştir. Metinlerde gökyüzü olaylarına dair ilk gözlemler yer almakta, bu da Hint astronomlarının gökyüzü ile ilgili bilgileri sistematik bir şekilde topladıklarını göstermektedir. Milattan önce 5. yüzyılda Aryabhata Hint astronomisinin en önemli figürlerinden biri olarak kabul edilir. Onun Aryabhatiya adlı eseri matematik ve astronomi alanında önemli katkılar sunmuştur. Hint matematiği özellikle sayı sistemleri üzerindeki çalışmalarıyla dikkat çekmektedir. Hintlilerin sıfırı ve ondalık sistemini keşfetmeleri matematiğin evrimine büyük katkı sağlamıştır. Aryabhata pi sayısının yaklaşık değerini hesaplamış ve dairenin alanını bulmak için formüller geliştirmiştir. Bu dönemde matematiksel hesaplamalar ve trigonometriye dair önemli ilerlemeler kaydedilmiştir. Trigonometri terimlerinin ve fonksiyonlarının ilk kullanımları da bu dönemde ortaya çıkmıştır. Hint astronomları gökyüzündeki cisimlerin hareketlerini detaylı bir şekilde gözlemlemişlerdir. Güneş, Ay ve gezegenlerin hareketleri üzerinde yaptıkları çalışmalarda evrensel çekim yasaları ve döngüsel hareketler gibi kavramları öne çıkarmışlardır. Aryabhata, Güneşin ve Ay'ın hareketlerini matematiksel formüllerle açıklamış, ayrıca güneş tutulmalarının nedenlerini de araştırmıştır. Hint astronomisi ve matematiği yalnızca Hindistan'da değil, aynı zamanda İslam dünyasında ve Avrupa'da da etkili olmuştur. Bu bilgilerin Arapçaya ve daha sonra da Latince'ye çevrilmesi İslam dünyasında ve Rönesans döneminde Avrupa bilimsel gelişiminde önemli bir rol oynamıştır. Hint matematikçilerin geliştirdiği yöntemler modern matematiğin temellerini atmıştır. Sonuç olarak Hint astronomisi ve matematiği yalnızca tarihsel bir miras değil, aynı zamanda günümüzdeki bilimsel düşüncenin de gelişiminde önemli bir rol oynamıştır. Bu alandaki çalışmalar insanlığın evreni anlama çabasının önemli bir parçasıdır ve bu miras gelecek nesiller için de ilham kaynağı olmaya devam edecektir. Evet, bugünkü videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.